Bugün sizlerle 2 bardak pirinçten pilav yapacağız. Tane tane pilav nasıl olur?
Evet. Kavuralım. İçine koyduğumuz arpa şehriyeyi önce biraz zeytinyağıyla kavuracağız. Eğer tereyağı hemen koyarsanız bu sefer tereyağı yanar ve pilavınızın tadında da böyle hafif bir yanık tadı olur. Kokusu değişir. O yüzden ilk etapta biraz ayçiçek yağıyla ya da zeytinyağıyla, ben zeytinyağıyla yapıyorum, kavurmak daha faydalı. İyice pembeleşene kadar bu şekilde kavuracağız. Evet, arpa şehriyemiz koyulaşmaya başladı. Şimdi içine bir miktar da tereyağı ekleyeceğim ben. Şöyle tereyağıyla da kavuralım. Ardından yıkayıp süzgeçte güzelce süzülmüş olan pirincimizi ekliyoruz. Burada ölçü 2 bardak. Altını biraz kısalım. Evet. Şimdi fazla bastırmadan şöyle pirinç tanelerini kırmadan hafif hafif kavurmaya başlayacağız. Buradaki önemli noktalardan biri de pirincimizin güzel bir şekilde kavrulması. Eğer pirinç güzel kavrulursa tane tane olur. Çok kavurursanız da kuru olur ve katır kutur bir ses olur, yiyemezsiniz bile. Şimdi bu şekilde. Pirinç pilavını çok karıştırmayın derler. Ben karıştırıyorum ama çok bastırmıyorum. Ezilmesini istemiyorum pirinçlerin. Şu şekilde. Evet. Bunu bir süre burada kavuracağız. Şimdi altını biraz açabiliriz ilk. Şey gitti. Sıcaklığı gitti. Önceden ıslatılmışsa pirinciniz eğer bir bardağa 1,5 bardak su. Eğer ıslatılmamışsa da bir bardağa 2 bardak su yeterli olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi pilav bastırmadan karıştırdık. Artık hafif birbirinden ayrılmaya başladı. Burada 3 bardak sıcak su var. Bunu pilavımızın içine katıyoruz. Ne kadar tuz kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben çok fazla tuz koymuyorum yemeklere. Bir miktar da tuz ekliyoruz. Şöyle bir karıştırın. Birbirine yapışık kalmasın.
Evet. Şu an orta ateşte. Ağzını kapatacağız. Biraz suyunu çekmesi için bekleyeceğiz. Pilav kaynamaya devam ediyor. Daha hala suyu var. Arada yavaşçacık karıştırıyorum. Hala orta ateşte. Şu şekilde yavaşça karıştırın. Ki birbirine yapışmasın. Yapışırsa tane tane olmaz pilavınız. Yapışkan bir pilav olur. Ağzını da çok açmayın. Cam kapak olması bu yönden iyi oluyor. Her ne kadar buhar kapatsa da biraz fark edebiliyorsunuz. Açıp kontrol ediyoruz. Evet. Bayağı çekmiş gibi. Pirincin ne kadar zor şartlarda yetiştiğini biliyorsunuz değil mi? O yüzden bir tane bile pirinci ziyan etmememiz lazım. Evet. Suyu iyice azalana kadar bu şekilde devam edecek. Gördüğünüz gibi suyu iyice azaldı. Hatta bitti. Şimdi bunun üstünü, benim bir bezim var. Kağıt kullanmıyorum. Onunla kapatıyorum. Şu şekilde. Şöyle birazcık açıyorum. Böyle koyalım. Da yangına neden olmayalım. Birazcık açtım. O iyice şuradan bak göreceksiniz zaten. Buhar verdi. Ve altını kapatıyorum. Şimdi bu şekilde bir süre dinlenecek. Evet, şimdi de pilavımız demlendi. Tenceremizi alıyoruz. Kapağını açıyoruz. İçindeki suyu içine döküyoruz. Gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor. Kokusu da müthiş. Görüyor musunuz? Nasıl tane tane oldu. Bir alt üst edip karıştıralım. Fazla bastırmadan yine. Şöyle. Enfes. Bakın.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde veya gezilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Hadi kalın devam.